Ahmet, babam bir şey diyor. Baba, bu kapatalım mı burayı? Babam da iyi temizlemiş ha. <laughs> Kadir Usta iyi temizlemiş. <laughs> Kapatacağız, kapatacağız şura. Şura var ya, kepçe alır şimdi. Bir dene bakalım Kadir. Orayı da kalan çiğne ya. Kaldırsak ya şuradan Kadir. Kadir. Şuradan kaldıraydık. Heh. Ben çıkayım kardeş. Şunu mu? Aç aç. Çekil Ahmet, çekil. Geç, geç bu, geç. Brrr. Ay. Geç. Geç babam, geç babam, geç.
Bede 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 bede. Geç bakalım, geç. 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 Sıçratmayın. Hadi kızlarım benim. Hadi kızlarım. Geç, geç. Kız. Kız, kız. Dön, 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 dön. Dön baby. Baby dön. Gel baba, gel, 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 gel. Son hızıyla çiftlik temizleme işimiz devam ediyor. Şuradan şöyle yolumu alayım. Görüyorsunuz. Bu işin doğası böyle. Hoppala. Şimdi ben traktöre nasıl bineceğim? Şöyle temizlenelim. Şurada da sılajımız var. Tepesine bakalım. O daha çokmuş ya. Traktörümüz 105 John Deere M serisi 2020 model, sıfır almıştık. Yem karma diyorum, Allah söyledi işte. Yüksel tarımında 12 metreküplük katı gübresini kullanıyoruz. Şu an ilaveleri sökük. Ama olsun yani, yine de zaten cıvık. İlla ki saçılıyor. Hava güneşli ama biraz serin. Tamam mı? Dökülüyor aşağıdan, pıtır pıtır dökülüyor. Bismillah diyelim. Yola düşelim.
Şimdi vitesimizi B'ye aldık. Parktan çıkartıp bir de 3'e takarsak bizim iş olur. Yani tandem olması çok avantajlı benim için yani. Benim hoşuma gidiyor. Yani kayma falan yapmıyor. Devrilme ihtimali de düşük. Özellikle geniş ve kısa olduğu için boyu yüksek değil. Bu balyalarımız bunlar hep makineye atılacak, yem karmaya. Bura çok dağınık ya. Mıcır. Şuradan şöyle C1 alalım. Yolumuza bakalım. Daha yeni ilk seferde biraz zorlandı traktör yolda yani. C1 ile direkt çıkmadı. B3'e B4'e düştüm. Yani B1'den B3'e 4'e çıktım geri daha doğrusu. Şimdi büyük ihtimal orayı göremeyeceksiniz çünkü kapatmak zorundayım. Bir yandan telefon ve bir yandan traktörü kullanamıyorum. İnşallah yakın zamanda bir GoPro aldığımda bu sıkıntılar geçecektir. Umarım sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Zaten videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bir de saçarken çekerim. Ondan sonra tamamdır. Şimdi şu köşeden sonra rampaya sarıyor. Çıkar herhalde ya. Daha yeni ilk seferde 2 ile vurup geri 1'e düştüm. 1.5'a çıktım. Sonra geri B'ye düştüm. Olmadı. Şimdi direkt 1 ile çıkacağım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Benim istediğiniz videolar varsa istediğiniz tarzla <clears throat> onları da çeker atarım. Malzeme falan var yani, sıkıntı yok. Şu 1.5'tan düştük. Hadi bakalım 105. Tamam, burayı kavradı. Şu yukarıda biraz sıkıntı, korkuyorum. Yani korkuyorum dedim, düşecek ondan eminim. Ya da vites düşmekten korkmuyoruz.
İkiye çıktık. Şu an 19-20 bin devir veriyoruz. Yemedi. Düştük. Kışın yağan karlardan dolayı zaten direklerimiz devrik, görüyorsunuz. Daha kaldırmadılar. Verdik gazın gözüne. Yazın balya makinesi kullanacağız. Biçer döver kullanırız. Çeşitli ekipmanlar kullanacağız. Vay be, kavradı. Demek ki daha yeni soğuktu, ondan dolayı çıkartamadı kendini. Şimdi iyi yani. Tarla yakın zaten, ondan dolayı fazla şey yapmıyorum. Şu direğin arkasında. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum atın, beğenin, abone olun. Çeşitli içerikler göndereceğim size. Keyifli izlersiniz. Tezeğin yarısı zaten dökülmüş. Şuradan girelim. Çok susadım. Bu tarlayı bir gübrelemiştik. Yani ilk kardan önce. Şimdi başka atacak tarlamız yok. Taştığı için de gübre, yani yola falan aktığı için dedik burayı biraz daha gübreleyelim. Tam yeteri kadar olsun zaten. Buraya su da basıyoruz. Şu aşağı göl tam dolduğunda buraya kadar basarız.
Video da biraz uzun oldu gibi ama sıkılmazsınız yani inşallah. Şuradan Tunç'tan bir inelim bakalım. Ay. Oğlum ben niye hapşurdum ya? Tozdan dolayı galiba. Gömülme riskimiz var. Şuraya ilk seferde biraz battı. Yine de batarsak da zaten kepçe var ya, gelir çeker. Makine 6 pistonlu, ikisi kapağı, ikisi bantı, ikisi de dayağı, yani ayağını kontrol ediyor. Şöyle göstereyim. Şimdi şu koldan kapağı açıyoruz. Bakın gördünüz. Onun benim kendi belirlediğim sistemi var. Şimdi şuradan parka takayım. Şöyle bir çıkayım göstereyim size rolantideyken. Evet. Görüyorsunuz bunun arkasına geçemem. Felaket olur. Cıvık olduğu için açmış hemen. Acil bir şekilde devam etmeliyiz. Şu an görüyorsunuz bant zaten ilerliyor. Atıyor da. Cıvık olduğu için çok fazla akıyor. Biraz hızlı gideceğim. Bakın çünkü hemen 2 dakikada aktı makine dışarı. Hiç böyle tahmin etmemiştim ya. Bundan sonra dikkat edeyim. Pisliği hep akıttık belli bir yere.
Şimdi katıya geçti. Atışı da şu şekilde, bu koyu olarak gördüğünüz yerler. Daha önce Fimax kullanıyorduk. Fimax ya da Fimax. O da çok sağlam maldı yani. Onun lastikleri de büyüktü. Şu traktörün ön tekerinden çok daha büyüktü. Çok zevk veriyordu ya o makine. Daha sonra makineyi sıfırlayalım dedik. Zamanında bunu 50-60 küsüre falan almıştık. İyi ki de almışız yani. Şu an zaten 100 milyarı geçkin. Fazlasıyla geçkindir. Şuradaki pencereden de görüyoruz bitip bitmediğini. Yavaşlayabilirim. Katıya geçti artık. Büyük ihtimal 18-19 dakikalık bir video olacak. Size bol keyifli seyirler dilerim şimdiden. Evet. Gördüğünüz gibi fırfırlar göründü, yelpazeler. Onlar göründüyse çok az kaldı zaten. Neredeyse bitti bitecek. Tarlanın başına da geldik. Şöyle inelim bakalım, videomuzu da bitirelim.